Renklensin camilerimiz, öğrenelim dinimizi biz artık Olmasın hiç kuransız ömür, gel onun izinde yürüyelim biz artık Gel onun izinde yürüyelim biz artık Renklensin camilerimiz, öğrenelim dinimizi biz artık Olmasın hiç kuransız ömür biz artık Bu yaz daha bir başka günü Yine dilimde besmele adıyla gel Sana şeytandan yok ödül Rabbin cenneti önüne sererken Şu fani koca dünyanın özü Tanımak okumak Allah'ın Resulünü Elif cüzü anahtarımız bizim E sonuçta bizde bir kuz değil mi? Renklensin camilerimiz Olmasın hiç Kur'an susunur, gel onun izinde yürüyelim biz artık. Renklensin camilerimiz, öğrenelim dinimizi biz artık. Olmasın hiç Kur'an susunur, gel onun izinde yürüyelim biz artık. Yeterince ezberim var benim, sen hocam orada ol. Yeterince çok dua ve sure var, sen yardımcım ol. Ahlakı, ibadeti öğrenip, bilelim o şehadeti.